Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapacağım? Bugün bir çorba yapmayı düşünüyorum. Ezogelin çorbası. İnşallah iyi bir çorbamız olacak. Öncelikle bir şeyimi yıkamıştım ben. Ee, pirinç, bulgur ve mercimeğimizi yıkadım ben. Ondan sonra şimdi biraz suyla bunu ocağa koyacağım, haşlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra aşamaları göstermeye devam edeceğim. Gördüğünüz gibi esas ana madde nedir? Pirinç, bulgur ve mercimek. Arkadaşlar soğan da doğradım. Bir yandan da bunun e, salçasını, soğanın harcını hazırlayacağım. Arkadaşlar soğanımı ocağa koydum. Şöyle göstereyim. Yağ. Göz kararı arkadaşlar, nasıl atarsanız artık. Soğanımız kavrulduktan sonra aşamaları da göstereceğim. Biz burada tahta kaşıkla kullanıyoruz aynı zamanda. Demir kaşık biraz sıkıntı oluyor. Soğanlarımızı ince ince doğradık arkadaşlar. Bir yandan da e, sıcak kaynar suyumuz hazırlanıyor. Salçamızı alalım. Malzemelerimizi buraya hazırlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar soğanımız pembelikten sonra diğer malzemelerini koyacağım. Onları size göstereceğim ben. Ee, şeyimiz e, pirinç, mercimek ve bulgurumuz da kaynamaya başladı. Belki görüyorsunuz buradan. Bu güzel haşlandıktan sonra inşallah iyi bir e, çorbamız çıkacak ortaya. Arkadaşlar soğanımız pembeleşmeye başlamıştır artık. Buraya şöyle bir yemek kaşığı kadar salça koyacağız arkadaşlar. Şöyle.
Güzel yağla, soğanla salmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar güzelce yağ, yağın içinde salçanın erimesini, yemesini bekleyin şöyle. Ondan sonra acı severseniz acı yapabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı pul biber attım. Bakın arkadaşlar şu nane, bu da iki kaşık tatlı kaşığı nanemiz. Yarım tatlı kaşığı kekik arkadaşlar. Ondan sonra acıyı severseniz acı yapın dedim ben. Karabiber arkadaşlar şöyle. Bakın. Bunları güzel hepsini birden kavurun arkadaşlar. Bunun esas nane. Biz ya nane yapma deriz. Bu nanenin içine attığımız naneyi güzel yağla, soğanla, salçayla güzel bir kavruluyor. Esas lezzeti veren kısım burasıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mis gibi oldu arkadaşlar bakın. Bunu biraz sonra biraz iki tane de sarımsak ezeceğim. Bunu da içine atacağım, onu da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sarımsağı da hazırladım. Şu haşlamış olduğum şeyi içine atacağım. Gördüğünüz gibi ince ince doğradım. Ha, dövebilirsiniz de, doğrayabilirsiniz de, fark etmez. Bu çorba aynı zamanda Zarife Hanım biraz üşütmüş, hasta. Soğuk algınlığı var arkadaşlar. Ee, bu soğuk algınlığına, gribe, ama acılı yapmak şartıyla gribe e, çok iyi gelen gelir bu çorba. Yapın, deneyin. Acılı bir şekilde çok iyi gelir arkadaşlar. Ben bunu defalarca yapmışımdır, denemişimdir. Siz de denemenizi isterim yani. Arkadaşlar ketilde kaynattığım suyu buna ilave ediyorum.
Çok sulu da olmasın. Bu daha koyulaşır da. Çok sulu da olmasın arkadaşlar. Ben bunun akabine sevgili dostlar yapmış olduğum harcı baharatlarla beraber onu çorbamızın içine ilave ediyorum. Şöyle. Yağ boşa gitmesin diye sıcak suyumuzdan biraz ilave ediyorum tabağımıza. Tavamızın bulaşığında arkadaşlar böyle aldırmış olacağım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Bu da tamam. Karıştırıyorum. Arkadaşlar tuz nasıl isterseniz keyfe keder. Bu çorbayı ben daha önce de yapmış, atmıştım. Hatırlarsınız belki. Ben şöyle bir tatlı kaşığını biraz geçirerek tuzunu atıyorum. Siz nasıl isterseniz o şekilde ayarlayın. Tuzlu yersiniz, tuzsuz yersiniz. Bunu pişmeye bırakacağım arkadaşlar böyle. Bunun yüzünde köpürükler olur biraz. O köpükleri arada bir alıverirseniz de. Sadece köpüğünü alın arkadaşlar. Malzemesini değil yani. Bakın arkadaşlar. Güzel rengini aldı. Kaynıyor. Kısık ateşte kaynıyor. Bunun pişmesini, özleşmesini bekleyeceğiz artık. İnşallah tabi Narife Hanım'ın hastalığını da gideceğiz bu arada çorbayla. Bunu ben defalarca denedim. Gerçekten faydasını gördük yani. Bu arada da çayımı da yudumluyorum arkadaşlar. Hem yemek hazırlıyorum hem de çay içiyorum. Arkadaşlar çorbamız hazır. Artık altını kapatacağım. Yemeğe hazır yani. Kepçemizi bulalım. Dolduralım. Şöyle.
Şifa kaynağı arkadaşlar. Şifa şifa. Soğuk algınlığı diye, grip diye bir şey kalırsa gelin yanıma. Arkadaşlar şöyle yemeğimizi hazırladık. Bir başka çekimde, bir başka yerde buluşmak dileğiyle. Başka bir içerikte. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar videolarımızı izlemede kalın. Ee, bu ikinci bir videom oldu benim. Şey olarak ee, arkadaşlar yanlış anlamayın. Çorba olarak ikinci çekişim bu benim. Aynı video değil yani. Onu söyleyeyim. Hoşça kalın. Bye. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi bekleriz.